Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben Elif Nur Ertemli. Şimdi bugün vize haftası çalışma vlog çekeceğim. O yüzden ilk önce e, şimdi cumartesi sahura kadar çalışmayı düşünüyorum. O yüzden ilk önce bitki fizyolojisi çalışacağım sahura kadar. En zorlandığım, yani en zorlandığım demeyeyim de ayrıntısı çok olan bir ders bitki fizyolojisi. Arkadaşlar ben biraz B on ikisi eksik bir insan olduğum için B on iki atıyorum. Düştü. Ay. Oruçken sabah atamadığım için işte iftardan biraz sonra atıyorum tok işte. Şimdi çalışmaya başlayayım bakayım. Saat şu an on iki. Ben ders çalışacağım. Şu an bir ders arası tıkınma molası verdim. Biraz abur cubur yiyeceğim. Bir de arada, arada muz da var o kadar abur cuburun arasında. Şimdi şarkı dinleyerekten abur cuburlarımı yiyeceğim. Saat iki oldu. Daha bitki fizyolojisi notlarım bitmedi. Üzülüyorum. Yani kaç sayfa not çıkardım. Ama bir de defterin arasında var ama daha bitmedi. Umarım bugün bitireceğim. Sahura kadar bitirsem, yani şu an üç saat, saat iki saatim kaldı diyelim. Yarım saat sonra başlasam, iki buçukta başlasam. Yani biter herhalde ya. Bayağı ilerledim çünkü. Bence bitecek ya. Bitmezse artık pazar günü biraz daha devam ederim. Ondan sonra bahçe bitkisi çalışmaya devam ederim. Bu şekilde.
Şu an bitki besin elementi eksikliğinde kaldım. Saat dört yirmi üç. Sahur yapacağım. Ondan sonra yani yorgun olduğum için uyurum büyük ihtimalle. Artık bundan sonrasını yarın devam ederim diye düşünüyorum. Şimdi ne kadar kalmış hemen bakıyorum. Besin elementlerinin alımında kalmışım diye düşünüyorum. Sonrasında zaten diğerlerini de yaptık mı bitecek. Burada kaldım yani bitirmiş sayılırım. Günaydın arkadaşlar, ben uyandım. Şimdi bulaşığımı yıkayacağım ve dersin başına geçeceğim. Ben ders çalışırken artık görüşürüz diyeceğim. Çünkü ben kamera karşısında saçmaladığım için ve bir de makinem çalıştığı için kısa keseyim. Evet arkadaşlar, ders çalışırken kendimi çekmeyi unuttum. Bayağı kaptırmışım. Bitirdim not çıkarmayı. Artık cuma günü bir daha dersimiz var. Onda da artık işlediği yeri tahmin ettim. Yani kısaca şuraya kadar işler maksimum dedim. Daha çok işlerse yani daha fazla not çıkaracağım ama o kısma kadar zaten çıkarmadım. Cuma çıkarırım diye. Çünkü yani şimdi sadede gelelim, boş verin. Ben notlarımı çıkardım. Şöyle. Şöyle. Şu. Bir de şöyle bu. Bir de şöyle bu. Önlü arkalı, önlü arkalı. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şu an saat dokuz buçuk oldu. Ve ben dedim ki sabah okul var ama uykum kaçacak. Ama yine de olsun dedim, bir kahve yapayım dedim. Yine kendi kendimi kahve yapmaya ikna ettiğim için tebrik ederim. Şimdi kahve yapacağım. Dün mocha yaptık, ice mocha yaptık. Bugün de ice latte yapalım diyorum ve yapacağım şimdi. Bunu da yaparken çekeyim. Hepinize yeni bir günden merhaba. Bugün pazartesi derse gidiyorum. Toprak bilimi dersim var. Öyle hava yağmış, aşırı güzel toprak kokuyor. Ondan enerjik uyandım.
Ben laboratuvara geldim. Yağ yaptık, yağ attık. Şimdi burada ders çalışacağım. Gösteriyorum. Onların başında beklerken. Dedim ki bunların başında beklerken ders çalışayım. Çünkü takip etmemiz gerekiyor. Öyle. Şurada da ay çiçekleri var. Çok güzel. Ben de vlog çekiyorum ben. Evet abla. Lab'dan çıktım, şimdi derse yetişmeye çalışıyorum.
Evet. Sen böyle bir şey bilmiyor musun ya?
Arkadaşlar biz bahçe bitkisi dersinden çıktık ve hoca bu neymiş unutmuş.
Var öyle bir şey, ben eminim.
Hoca çok böyle karışık zorladığı için derste böyle bayağı full yazı yazdırıyor ve biz de hiçbir şey bilmiyoruz bahçe bitkisi dersinden. Ve şimdi hoca raporluymuş.
Olgun yani olgunlaşmış bir insan.
Oh çok güzel, eve laboratuvara gideceğim.